Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi Temmuz Pazartesi. En son bıraktığım yerden devam etmek istiyorum. Çok fazla parite seçeneğimiz yok ama bugün. Bakalım piyasa bize uygun mu? Demo hesapta biraz deneme yapacağım. Evet, ondan geldi. Yine şunu sekiz yapalım. Şurada da deneyeyim. Olursa normale geçeyim. Normalde bu kadar az denememeniz lazım. Bir yarım saat falan bakmak lazım ama beklemeyeceğim. Sanırsam bu da gelecek ya. Yine demoya bakalım da bir geliyor mu gelmiyor mu? Geldikten sonra bari fırsatları kaçırmıyorum. Direkt geçelim. Bugün çok fazla halim yok. Normal hesaba geçtim. beş bin üç yüz yirmi bir lira kalmıştı zaten en son. Yani bu en son yaptığımız işlem de oydu. Şimdi artık sekiz T L'den devam edelim arkadaşlar. Şöyle pariteleri birazcık gezeyim. Başlangıcı burada yaptım. Burası biraz riskli oldu. Yine burada devam etmek istemiyorum. Kazanç mı verdi? Aynen, kazanç verdi. Yine de diğer paritelere bakmak istedim. Ama şu anda güzel bir şey yok. Onun için aynı pariteye geri geldim. Yine buradan bir deneme yapalım. Bu da geldi arkadaşlar. Ondan da gelir geldi. Bir daha bakalım o zaman oraya. Çünkü diğerlerinde şu anda istediğim seviyede değiller. Yine mi kazanç geldi? Bu da kazanç verdi. Allah Allah. Kaç oldu? Rekoru kırıyoruz herhalde. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha kazanırsak herhalde kırıyoruz rekoru. Burada yukarı doğru bir atılım yaptı. Yani şu anda girmeye bir gerek yok. Bir daha aşağı yönlü girilmez. Buradan çok güzel üst üste beş tane kazandık. Şimdi ee, şu başlangıç tutarı sekiz T L'den başlıyorum ya. Tekrardan onu bir hatırlatma yapmak istiyorum. sekiz T L'den başlama sebebim Yaptığım bir sonraki işlemde önceki yatırdığım para dahil geri alabilmek. Yani sekiz T L yatırıyorum. Bunu kaybedersem on T L yatırıyorum ki on sekiz T L'yi kazanabileyim. Bunu da şuradan hesaplıyorum. beş dakikalıkta yüzde seksenin üzerindekilerle işlem yapıyorum arkadaşlar. Kazanç geldiğinde on T L ile girersem on sekiz küsür T L veriyor bana. Yani önceki yatırdığımı da geri almış oluyorum. Mesela yirmi, bunu da kaybettim diyelim. on sekiz T L kaybetmiş oluyorum. Sonra yirmi iki T L ile giriyorum. yirmi iki T L kazanırsa on sekiz T L'yi bana geri veriyor. Zaten yirmi iki T L'm de geliyor. Hiçbir kaybım olmamış oluyor. Bunları da kaybettikçe böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Toplam bakiyem beş bin T L olduğu için şu anda yaklaşık dokuzuncu adıma kadar gidebiliyorum. dokuzuncu adımı da tam yapamıyorum şu anda. dokuz, iki bin dokuz yüz otuz altı T L yapıyor. Bizde ne kadar var? beş bin üç yüz bilmem ne. Yani bunun iki katı düşünün. altı bin altı yüz otuz beş T L falan yapıyor yani. Şöyle düşünün. Buradakilerin toplamı şu yapıyor işte. Buradakilerin toplamı da bu yapıyor. Öyle öyle ilerliyor. Cüzdan bakiyem bunun üzerine çıktığında o zaman giriş fiyatlarını değiştirmeye başlarım. O şekilde ilerliyorum ben yani. Tamam, o strateji tamamen size kalmış arkadaşlar. Lafı uzatmadan devam edelim. Buradan bir oynamaya çalışalım bakalım ne oluyor. İnşallah altıyı da kazanırız. on T L ile gitseydim şimdi çok daha güzel kazanmıştık. Ama işte risk oluyor arkadaşlar. altı kere şöyle bakalım bir. Her şey kazanç değil. Önemli olan kaybetmemek. Ünlü bir milyarderin de öyle bir sözü var. E, borsada kazanmak için işlem yaparsanız kazanamazsınız. Kaybetmemek için işlem yapmanız gerekiyor diye. Şöyle bakalım. Bunu atlasam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci hamlede sıkıntıya düşeceğim arkadaşlar. Bunu atlamazsam sekiz hamlem var. Bir hamle çok önemli. Zaten para kaybedenler çok iyi anlayacaktır onu. Bir hamlenin ne kadar önemli olduğunu. Şimdi siz diyebilirsiniz ki sen yukarı yönlü işlem yaptığında terse sekiz tane mum çubuk hiçbir zaman gitmemiş diye. Bu belli olmaz birinci olarak. İkinci olarak da zaten son bir saniye kala işlem yapıyorum. Yani benim için son otuz saniyesi önemli. Bu mum çubuk bu kadar uzun olabilir ama ben bunun en sonundan ya da en başından girmiyorum arkadaşlar. Onun için mesela ben buradan bir yerden de girmiş olabilirim long olarak. Ama buradaki long gördüğünüz gibi oraya yetişmiyor. Yani belli olmaz o işler. Bu da getiri sağladı arkadaşlar. Yine sekiz yapalım. Maşallah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane üst üste tutturdum şu anda. <laughs> Rekoru kırdık. Yaptığım tüm işlemleri sizinle beraber yapmak istiyorum. Çünkü bu deneysel bir sistem. Lütfen gerçek bakiyenizde denemeyin arkadaşlar. Ben deniyorum. Bakalım sonunda ne olacak?
Ben zaten deniyorum. Siz deneme bakiyenizle deneyin. Mantığını kavramaya çalışın. Ya da üzerine eklemeler de yapabilirsiniz. Şöyle şöyle daha iyi olabilir diyebilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla uğraşmıyorum bile ben. Çok fazla uğraşsaydım bu iş üzerinde muhtemelen şu anda bu bakiyeyi iki üçe katlamıştım. Yine sekiz T L'den devam edelim. Güzel. Yine kazanç geldi. Aynen burada patladık. Rekorumuz da sekiz oldu. Süper. sekiz çok iyi rakam. <laughs> Patladık dedim. Patlamadık. Rekor dokuz oldu. Devam, üst üste dokuz defa kazandık. Çok iyi ya. Maşallah. Hadi bakalım. Üst üste on tane kazandığımda yaklaşık e, kaç para veriyormuş? dört otuz iki. Burada dört otuz iki. dört buçuk lira, dört buçuk lira deyin. kırk beş lira, kırk üç lira falan kazanmış oluyorum işte arkadaşlar. on tane işlemde. Üst üste on tane kazandığım için. on tane kazançlı işlemde. Asgari ücret günlük doksan dört lira. Evet, dokuzda patladık. Püh. <laughs> Neyse, kendi kendimize nazar değdirdik. O da patladı. Devam ediyorum. yirmi iki basacağım arkadaşlar. Bakalım üst üste dokuz defa kazandık. dokuz defa da patlayabiliriz. Bence bunu da kaybedeceğiz. Ama yine de bir deneyeyim dedim. Çünkü gecikmeli değerler arasında bayağı fark var. Kazanç geldi. Değil mi? Kazanç geldi. Aynen. Tamam, zararı kurtardık. Tamam. Şurası yükselişte yine. Şurayı sekize düşürelim. üç, iki, bir bastım ama burada dönme ihtimali var. Çünkü yine kesişmişler. Ama doksan sekizde R S I ya. Bir denedik bakalım ne oluyor. Düşünün dokuzunu da bin T L bastığımı ya da beş bin T L bastığımı. <laughs> İşte öyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Bu da geldi. sekize düşürelim. Yine elliden döndük. elliye gelmedik. Hiç yani denediğim süre boyunca hiç yüz on iki T L'yi, şurada aşamalar var ya arkadaşlar. Hiç yüz on üçü denemedim. Hep ellide kurtardım ama belli olmaz yani. Dikkat edin. Rastgele de işlem yapmayın arkadaşlar. Analiz edip yapın. Yani şu metriklere uygun ilerleyin. Planı bozmayın yapacaksanız bu sistemde.
İşlemim garanti olduktan sonra direkt ben bu tutarı değiştiriyorum arkadaşlar ve işlemi açtıktan sonra da direkt değiştiriyorum ki unutmayayım diye. Çünkü yanlışlıkla düşünün ellide kaldı. Onu değiştirmezseniz elli basarsınız. Ondan sonra bir daha kurtaramazsınız arkadaşlar. Gitmiştir. Eğer öyle bir hata yaparsanız bence o bastığınız miktarı feda edin. sekiz T L'den geri başlayın. Çünkü çok sıkıntı olur. Üst üste üç tane kaybettiğinizde toparlamayabilirsiniz. sekizden yine bastık. Tamam, orayı kaybettik. Sıkıntı yok. Buradan devam etmek istiyorum. Bastım. yirmi ikiye aldım. Şu anda karlarımızı da koruyoruz arkadaşlar. Koruyarak ilerliyoruz. Şansımı denedim. Burada R S I aşağı indi ama yukarı da çıkabilir. Aşağı doğru devam da edebilir. Ben bir deneme yaptım bakalım ne olacak diye. Tamam, onu da kazandık arkadaşlar. Yine devam edelim mi buradan? Edelim. Bir bakalım ne oluyor diye. Yine bir işlem açtım. R S I aşağı yönlü ama hala aşağı doğru sarkmadı fiyat. Neyse ki kazancı verdi. Yine sekize düşürelim bunu. Yine bastım buraya ben. Aynen vermedi. Bunu da elliye çıkartalım. Bakalım artık ellinin üzerinde bir sıkıntı yaşayacak mıyız? Kazanç verdi. Güzel. Aslında işte devam etmek istemiyorum bugün ama. Bir tane daha deniyorum. Bakalım ne olacak arkadaşlar. beş bin üç yüz yirmi bir varmış. beş bin üç yüz doksan yedi. Hı, seksen T L falan. Şu anda kaybetti o parite. Tamam, devam edelim bakalım. on T L'den devam edeceğiz. Buraya bastım arkadaşlar. Bakalım burada ne olacak? yirmi iki yapalım. Yani şu anda hiç piyasa güvenli gelmiyor. Bu zararı kurtul... Sus. Bu zararı kurtardıktan sonra kurtarabilirsek durdurmayı planlıyorum. Bugünlük yok. Kurtaramadık. Yine bakalım, bekleyelim burada. Çünkü diğer paritelerde bir şey bulamadım. yirmi ikide bastık. Artık elli T L'yi çıkartıyorum arkadaşlar. Bakalım ellinin üzerine çıkacak mıyız bugün? Çünkü elliden sonrasını hiç denemedik daha önce. Ve yine denemedik. Kurtardı. Aslında güzel gidiyorken şuraya ben bir basayım arkadaşlar. Kaç basıyorduk? sekiz T L'den gidiyorduk. Devam edelim.
Evet. Buradan yine devam edeceğim. Zorlayacağım bu şansı. Kaybederek kapatmak istemiyorum videoyu. Tekrar on bastım. yirmi iki yapalım. Yine kaybettik. Bunu kurtarmamız lazım. Kurtarmadan kapatmak istemiyorum. Bastım arkadaşlar. elliyi de göreceğiz galiba bu videoda. Denedim. Çünkü alış baskısı geliyor ama. Hadi oğlum uğraştırma bizi. Ve tamam. Kârı kurtardık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın benimle. Kendinizin de böyle taktikleri varsa belirtebilirsiniz. Bakarız, deneriz olmadı. Lütfen işlemlerinizi riskli bakiyelerle yapmayın arkadaşlar. Ben yaptığım işlemleri canlı işlem olarak sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şöyle bir önceki videoma da tekrar bakalım. beş bin üç yüz yirmi bir ile kapatmışız. beş bin dört yüz beş. Yaklaşık seksen T L falan bir kazancımız olmuş. Yeter diyorum bugün. Asgari ücret zaten doksan beş T L. Ya ben çok fazla uğraşmıyorum arkadaşlar. Uğraşsam yüz altmış, üç yüz, dört yüz belki de getiririz, sağlayabiliriz. Tabii ki yüzde yüz getiri diye bir şey yok. Belki de üst üste dokuz kere kaybedip paramızı da kaybedebiliriz. Şansımızı çok fazla zorlamayacağım bugün. Yeterli diye düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.